Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sırada giden incili bir model göstereceğim. Modelimizi buradaki tek renkli pembe ipimle yapacağım. Hemen pembe ipimizin renk numarasını söyleyerek başlayayım. Renk numarası 18, altın başak. Şimdi hemen modelimizin yapımına geçelim. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar hala abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi <clears throat> bu modelimi sizinle birlikte yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Burada ikişer zincirlik tığlamamı yapmıştım ben. Onu da alıyorum. İlk kutumdan girdim. Bir tane zincir çektim. İki kez baş aldım. Yandaki kutuya girdim. Önce bir tane, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Burada bir yuva oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bu yaptığım yuvadan batıyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, 2 şeklinde çıktım. Şimdi iki kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu yaptığımız trabzanımın altından dolanarak burada bir kirpik oluşturdum. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyorum. 6. sık iğnemizi büyük yuvamdan girdim. Şu şekilde. Bir sık iğne ile de tığlamamın altından giriyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Bir tane inci alıyorum.
İncimi aldım. İncimi buraya tutturdum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bu incimin arasındaki yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yine aynı yuvadan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvadan tekrar girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı yuvadan girdim. Burada beşer zincir çekerek burada 6 tane taç yaprak oluşturuyoruz bu şekilde. Şu şekilde 6 tane taç yaprağımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Zincirimi 1, 2, 3, 4 kutucuk atlıyorum. 5. kutucuğumun altından sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi iki kez baş aldım. Hemen yandaki kutuya girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Bir zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Önce 1, sonra 2, 2 şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Battım yuvamdan. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Battım yuvamdan. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıkarak burada bir yaprak oluşturdum. 4 tane zincir çektim. En son yaptığım trabzanın tepesinden, arasından yani girerek kirpiğimi oluşturdum. Buradan aşağıya da yine sık iğne yaparak iniyorum. 6. sık iğnemizi büyük yuvamdan giriyorum. 7. sık iğnemizi de tığlamamın içerisinden girdim.
Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Bir tane daha incimden alıyorum. İncimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bu yaptığım incimin arasından, yani şöyle ipinin arasından girdim. 5 tane zincir çektim. Yine aynı aradan girdim. 5 tane zincir çektim. Yine aynı aradan girdim. 5 zincir çektim. Aynı aradan girdim.
Birazcık.
Burada çiçeğimizi, incimizi çiçeğimizin merkezinde bırakarak çiçek yapıyoruz. 6 tane taç yaprak yaptım. 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. kutucuğumun altından girdim. Şu şekilde. Tekrar bir tane daha yaprak yapalım. İki kez baş aldım. Battım yandaki yuvaya. İsterseniz önce bir kez, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıkabilirsiniz. İsterseniz de 2, 2, 2 şeklinde çıkabilirsiniz buradan. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım aynı yuvaya. Önce bir tane, sonra iki tane, iki tane şeklinde çıktım. İki kez baş aldım şimdi. Battım yuvamdan. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Battım yuvamdan. Önce bir, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın da arasından girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.yı büyük yuvamdan girdim. 7.yi de tığlamamdan girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Yine bir tane inci alıyorum.
İncimi buraya sabitliyorum. Burada yine 5 zincirimi çektim. İncimin arasından şuradan giriyorum. 5 zincirimi çektim. Girdim. 5 zincirimi çektim. Yine aynı yerden girdim. Bunu da 6'ya tamamlayalım. Size göstereyim modelimin duruşunu. Çok kolay, kolaylıkla yapabileceğiniz, başladığınızda 3-4 günde bitirebileceğiniz bir model arkadaşlar. Tek renk yazmalara da çok güzel uyum sağlar. 8 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuğun, yani 5. kutucuğuma battım. Şu şekilde düzelttiğimizde ve ütülendiğinde çok güzel, harika, çok şık bir model çıkıyor ortaya. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Siz dilerseniz arası biraz daha aralıklı olsun derseniz burada ben bir tığ battılı atladım. Siz 2 tane atlayabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu modellerimin yakın plan fotoğraflarını ben Instagram sayfama bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone de olabilirsiniz ücretsiz. Videolarımı da beğenerek ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.